Gördüren gözlük sayesinde görme engellileri için tasarlanmıştır. Görme engellilerin gidemeyeceği mesafelere artık gidebileceklerdir.
GPS ve sesli komut sayesinde gözlüğü tasarladık. GPS ile gitmek istediğimiz yeri GPS algılıyor. Ses komutu ile gitmek istediğimiz yeri ona söyleyerek o bize talimat veriyor. Yandaki sensörler sayesinde tehlike anında bizi uyarıyor sensörler. Bir tane hava durumu sensörümüz var. Onunla birlikte hava durumunu ve yerdeki buzlanmaları bize bilgilendiriyor. Eğer yerde bir buzlanma varsa gözlük bizi uyarıyor. Diğer takım arkadaşımız Görkem biz ya hasta olduğu için bizimle olamadı. Görüşürüz.